Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümün sesini kaydetmemişim ben ya. Maalesef o yüzden keseceğim. Çok kısa ne olduğunu hemen anlatayım. Klasik gece bıraktık, farmımızı attık. Üzerimizdeki her şeyi sattık. yüz on dört M civarında para yaptı. Monster Stone'lara girdik. Hiçbir şey alamadık. Pazarda son bölümdeki upgrade'den kalan bir adet Bloody Dagger artı yedi vardı. Onun parasını aldık. En nihayetinde üzerimizdeki para yüz otuz M'in üzerine çıktı. Ben de, e, burada şöyle kesmiştim bölümü. Şu ekranda gördükleriniz Rogue'leri ve Warrior'ları artı beş yapayım geleyim demiştim. Nitekim yaptım geldim, şimdi devam ediyor. Şimdi arkadaşlar şunlar geçti. Rogue'ler çok güzel geçti. İnanılmaz güzel geçti ama Warrior'lar felaket yandı. yüz on M para var. Şunları, şunlardan bahsedeyim. Biraz pazarı dolandım. Phantom Shield baktım. Bir tane şurada artı beş var. Ee, yüz altmış sekiz M. Ya biz bir şekilde o yüz altmış sekiz M'i bulsak artı beş alsak daha güzel olur. Neredeydi acaba? Ha, buldum. Yani yüz altmış sekiz M. Çok uzak değiliz. Çok uzak değiliz. Potumuz manamız yok ama online mi arkadaş? Değil. Şunları bir basalım. Bir bakalım. O arkadaşı online yakalasak yüz elliye falan alsak aslında güzel olur. Geçen bir izleyicim dedi. Geçen dediğim dün. Ne zaman dedi e, item upgrade yapmadan önce sigara içmeye gitsen dedi, dönüşte yanıyor dedi. Düşündüm, hakikaten öyle. E şimdi sigara sarmaya gideceğim. O zaman bunu da alır mıyız? Güzel. Ya. Çok iyi. üç tane göçtü. Şimdi altta dört var. dörtte iki bile yapsak okey bence. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Tamam. altı tane aldık. altı kere sekiz kırk sekiz beş. yüz beş bizde var. elli üç. Adam online yakalarsak yüz elliye bence verir onu. Ama pot alacak paramız kalmıyor. üç M kalıyor bize. Bir bakalım, bir birine yazayım. Bak bakalım bir Phantom Shield baksın pazardan. Belki vardır daha uyguna bir şey. Şimdi arkadaşlar baktık pazara. Bir tane yüz yetmişe var. Bir tane yüz altmış sekiz M'e var. İkisi de artı beş, ikisi de online değil. Şimdi bizde yüz beş M var. Şimdi bunları pazara atsak kırk beş elli M arası para getirecek bize. Biz buradan iki alırsak aynı para. üç alırsak direkt pazardan gidip çekebiliyoruz bile yani. Bir de öyle bir duruma geliyoruz. Ki son zamanlardaki şansımızı düşününce neden buradan üç tane artı yedi almayalım diye kendime öyle bir soruyorum. Hadi alalım. bir, iki, Yapma, yapma. Güzel. Kalan üçte iki alıyoruz. Tamam mı? Hazır mıyız? O zaman Phantom Shield için hayırlı uğurlu olsun. Ben buradan bir tane daha alırım abi. Alırım. Bak basıyoruz. Hem Phantom Shield alıyoruz hem pot alıyoruz. Gönderdim. Ver oğlum. Beni buradan banlayacaklar. Beni buradan banlayacaklar. Artı beş Phantom Shield hayırlı olsun. Artı altıya bile bakarız. Harbi bakarız yani. Bulur muyuz acaba iki G B'ye falan? Ha, ben bunları atıyorum böyle pazara. Satılsınlar, Phantom Shield'ı çözelim. Ben de orada şu video edite devam edeyim. Şimdi pazarı kurdum. Tam kaydı kapattım. Bir P M geldi. Funny Flash. Oyunu bırakmıştım. Bir gün videona denk geldim. Abone olup kanalını biraz inceledim diyor. Benden dolayı görmüyorsunuz. Öyle çekeyim. Sonra eski hesabıma giriş yaparken buldum kendimi diyor. Arkadaşa da buradan selam olsun. Ben kaçtım. Şimdi arkadaşlar pazardaki her şey satıldı bu arada. iki yüz on bir M. Şu arkadaş yüz elli M'e koymuş pazara. Yazdım. Bir cevap bekliyorum. Neyse çekiyorum ben bunu. Kalkanımız hayırlı uğurlu olsun. Daha da üzerimizde altmış bir M para kaldı. Bununla da diyorum ki şu ufak tefek takı eksikliklerimizi ben toparlayayım. Bunun yerine bir Master Belt of S T R alalım. Biraz da defansı toparlamak adına şu kolluk ve botu Priest Titan'a çevirelim. Bence mantıklı bir karar. Bir dakika bir dakika. Ben bir tık acele ettim. Ben bir şeyi unuttum. Bizim skill açmamız lazım. O yüzden paraya dokunmuyorum. Şimdi şöyle yapıyorum. M P pot alıyorum. Götürüyorum. Farm'a bırakıyorum. Şu an en mantıklı senaryo bu. Ben bir an böyle bir galeyana geldim de skill mevzusunu unuttum. Şunu çıkartırken fark ettim. Kırmaya götürecektim bunu skill quest için de. Ben bir pot alayım. Sonra götürüyorum. Granite Golem'e bırakıyorum. Ya sabah görüşürüz ya gece C Z'de görüşürüz. Haydi bay bay. Şimdi günaydın arkadaşlar. Saçım başım çok yeni kalktım da. Gece ben buraya e, bıraktım. Tamam mı? Kahvemi alayım diye. E, ben bırakırken slot boştu. Sonra kalktım. Kafama iki tane çar bırakılmış. Gördüğünüz gibi kutu alıyorum. Yani muhtemelen onlarca çarı falan vardır arkadaşım. Tanımıyorum. Şahsi bir meselem de yok. Onun da yoktur eminim. Yani böyle yorumlarda falan arada yazıyorsunuz ya. E, işte farm mafyaları var slotta, slotlar dolu falan diye. Aa bak bak iki tane çar var kafamda. Kutu alıyorum ben buradan. Çarımın da hani hali ortadan. Yani velhasıl birazcık çarınıza item koyun. Cihazınız biraz düzgün olsun. Çünkü çoğu eski cihaz kullanıyorlar. M S problemi yaşıyorlar, F P S problemi yaşıyorlar. Cihazınız falan birazcık düzgün olsun. Çarınız biraz düzgün olsun. Alırsınız, kutu da alırsınız, slot da alırsınız. Ben bu slot mafyalarının, hani siz, siz söylüyorsunuz, siz öyle söylüyorsunuz diye söylüyorum. Slot mafyaların ağ babalarıyla uğraştım. Harbi ağ babalarıyla uğraştım.
Neler neler yaşadık. Neler ne mücadeleler verdik. Şimdi hani benim şu an öyle slot kapatma gibi bir derdim yok. Tabii ki de biliyorsunuz akşam bırakıyorum, sabah çıkıyorum. Benim genelde öyle gidiyor. Dolayısıyla ben istesem burada kalırım. Zarar da etmem. Zarar edecek ben olmam. Bir yerden sonra paşa paşa gidiyorlar. Gitmek zorundalar. Yoksa zarar yazacaklar. O yüzden tekrar söylüyorum. Full pusunuz olsun. İteminiz biraz düzgün olsun. Slotların dolu olmasını dert etmeyin. Slot bulursunuz. Bulamazsanız alırsınız. Bu kadar, onu söylemek istedim. Şimdi üstümü açtım. Şuraya attıklarım da var. Ivır zıvırlar. Şöyle bir Monster Stone'lara gireyim dedim. Daha da bak yeni uyandım. on beş dakika falan olmuştur yani. Hemen dedim bir kayda gireyim. Bu meseleden bir bahsedeyim. Dediğim gibi arkadaşla herhangi bir problemim yok. Herkes ekmeğinde. Kimseye lafım yok benim. Herkes bir şeyler yapmak istiyor. Belki bir oyuncudur. Bilemem. Oyuncudur. beş altı çarı vardır. Para kasıyordur. Bilemem. Tanımıyorum, etmiyorum. İlk defa görüyorum. Benim burada e, söylemek istediğim şey hani slotlar dolu diye oyunda farm atılamayacağını söyleyen arkadaşlara. Çok basit. İteminiz biraz düzgün olsun, cihazınız biraz düzgün olsun. Mafya da olsa, o da olsa, bu da olsa siz kendinize farm atacak yer bulursunuz. Vermek istediğim mesaj budur. S V basmıyorum diye sinir oluyorsunuz değil mi? Böyle tıngır mıngır gidiyor. Hiç umurumda değil. altmış altı nokta altı M var. Bunlar N P C'ye gider. Gene upgrade yapacağız. Valla benim oraya dönme sebebim zaten çıkanları upgrade yapmak. Bundan da bir şey atmazsa kalan Stone Monster Stone'a fast atacağım. Sonra gideyim hemen şunları bir upgrade atayım. Bu da boştur. O zaman buna fast'imi attım. Hiçbir şey alamadık. Hadi bugün burada basayım bunları. Ultimate üç Channel iki eski uğurlu olduğuna inandığım slotum. Bu nasıl slot oğlum? Ya ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum Ultimate birde basacağım bunu. Attığımız farm boşa gitti yemin ederim. Sıkıntı bende galiba ya. Garip. Bir garip yani. Şimdi ne yapacağım? Şimdi benim işlerim var. Ee, bir oto atak alalım. Priest'i pazara atalım. Şimdi bir on bir M'e oto atak aldım. Pot hala var. Bir yere bırakayım ama farklı bir yere bırakayım. Çok uzun zaman sonra bir yere gidiyorum. Aslında şu an gittiğim yer iki çarlık. Minimum iki çarlık bir yer. Aha da bunlar. Ben burayı da çok beğeniyordum bir ara. Hadi bir deneyelim ya. Merak ediyorum. Nasıl kestiğimize bir bakayım.
Malis atmıyoruz. Çünkü malis koymamışız. Şimdi keseyim, bir duracağım. Şimdi nasıl keseceğiz? Bir tık daha iyi. Tamam, saat on iki. Bir dört beş saat dursun bakayım burada. kırk iki nokta sekiz M var. Bu burada bir takılsın bakalım ya. Dedim ve D C mi yedi? Yok, tamam. Tamam. Hadi bay bay. Şimdi sevgili arkadaşlar, saat on bir oldu ama aralıksız farm atamadık. Çünkü ben bir ara bir D C yemişim. iki üç saatte bakamadım herhalde. Şöyle hesaplayabiliriz. Üzerimde bir tane on ikili, bir tane de ikili oto atak vardı. İkili bitti. on ikinin de bir tanesini kullanmışız. Üzerinde de altmış dakika daha var. Yani beş saat, altı saat falan. Ötekinden de kalma vardır muhtemelen. beş altı saattir falan buradayız. Çer çöp topladım. iki sayfa topladım hatta. Başındayken ben tablet yanındayken sürekli doldukça attım. Sonra bir A F K bıraktım üstümü tamamen şuraya atıp sonra geldiğinde D C olmuştu işte. Şimdi bir ton atayım. Monster Stone çok düşmedi. üç tane düştü. Üçüne de fast attım. Bir tek bunu aldım. Ondan sonra şimdi burayı komple bir temizleyeceğim. Şunu, şunları şöyle komple temizliyorum. Beklediğimden kötü bu arada. Belki biz hani çok tam verimli dönemiyoruzdur diye düşünüyorum. Yani bu çöpler de pek para etmiyor. Bir sayfası iki yüz K, iki yüz elli K falan. Yani sürekli üstünü boşaltacaksan okey mesela. Çok güzel çöp atıyor. Ama uğraşılır mı bilmiyorum. Tamam. Ne oldu? kırk iki nokta sekiz M'imiz vardı biz buraya gelirken. elli üç nokta sekiz. altı saat farm attık desek. elli üç nokta sekiz eksi kırk iki nokta sekiz on bir M bölsek saatte bir nokta seksen üç. yirmi dört saatte ne var? kırk dört M. Günlük masrafta yirmi M falan olsa yirmi dört M falan bırakır gibi. Hani kaba taslak hesapladım şu an. Bir de tabii tamamen çöpleri boşalttığımız senaryoda falan bu. Onun dışında yani Reaper'la şu var. Hadi bunlara da bir iki M de totalde. Yani hani bir de Helis'te dönmek lazım. Çok kötü değil ama tatmin de etmedi açıkçası. Şunun bir fiyatına bakalım. Gece, e, Temple'dan sonra yani on iki buçuktan sonra falan bir C Z'ye çıkacağım farm atmak için. Şimdi şunu bir pazara atalım mı? Bu da üç M falandır diye düşünüyorum ya. Biz skill açmamız lazım. Şunu bir kırdıralım burada. Şöyle bir tane alsak çok güzel olacak ama ı-ı, vermedi. Şimdi tekrar gidip Titan basmak istemiyorum. Artık hani çok sıkıcı hale gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle yapacağım. Basic Upgrade Scroll alacağım. Şu ikisini böyle bir artı beş falan yapmaya çalışalım. Haydi bakalım. Aa, yandı bile. Thunder geçti. Bu da üçe yandı. Tamam. Tertemiz. Bize skill quest lazım. Ben diyorum ki elimizdeki parayla o zaman birazcık bir old takı toplayayım ben şöyle iki buçuk üç M civarından. Onları bir kıralım. Skill quest almaya çalışalım. Çünkü lazım yani. Bu andan itibaren skill açana kadar elimize geçen tüm parayı, o yüzden ben bir old takı toplaması yapayım mesela. Tamam, burayı keseyim ben size. Ben bir tane mana pot aldım. Kalan paranın neredeyse tamamıyla old takı aldım.
Yani buradan bir tane alırsak ufak bir zararımız var. İki tane alırsak güzel karımız var. Yani elli üç M vardı. on üç M, hadi on üç M de M P poda kırk M kalıyor. kırk M'e biz iki taneyi yani belki alırdık diyebilirim. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Oh, güzel. Bir tane aldık. Ha, ben bir bismillah dedik, bir tane aldık. Haydi bakalım. Ver lan. Vermedi. Gelir mi? Of, çok güzel. Şu an, şu an kârdayız. Şu an kârdayız. Ne alırsak kârın üzerine ekliyor. Şundan devam ediyorum. yüzde dokuz buçuk. Gitti. Aa, bu düşükmüş la. Ben bunun yüzdesi yüksek diye hatırlıyordum. Neyse. yüzde sekiz buçuk. Bir tane fire atayım. Firing. Bunlardan umutluyum. Ver lan. Bir tane daha verirse çok güzel olacak ya. Bir tane lan. Bir tane, bir tane. Şöyle bir kapattım. Da bir sigara saracağım. Hemen sarıyorum bir sigara. Şimdi kaç takı kaldı abi? beş. Bu beş taneden bir tane alırsak çok güzel olacak. Şunu gönderiyorum. Olmadı. yüzde on. Ya. Vermeyeceksin değil mi başka? Yok. Bu son. Bundan da hiç umudum yok. Hı. Neyse, iki tane aldık. iki nokta üç M para kaldı. iki tane aldık. Ufak bir karımız oldu bizim buradan. Şu iki nokta üç M vardı sanki bir tane de. Onu da alayım. Hepten parayı sıfırlayalım. Gene mi bağlantı koptu? Hay, iki nokta yirmi beşmiş. <laughs> elli bir K para kaldı. Üniversite çok tatlı olacak ya. Ama yüzde sekiz buçuk. Ya hak. Aha verdi. Vallahi verdi. Vallahi verdi. Çok çok güzel oldu şu an. Şu an inanılmaz güzel oldu var ya. Bak üç tanesi yirmi iki M'den desek. yirmi iki çarpı üç altmış altı. on dört M'de mana pot desek seksen M. Tertemiz oldu. beş parasız kaldık. Neyse, akşam şimdi C Z'de biraz para kasarız. Sonra da gece A F K bırakırız. Yarın bir tur daha deneriz. Baktık iki tane alırız oradan. Muhtemelen bir, bir buçuk gün sonra falan da biz Master on iki skillini açmış oluruz. N P durumumuz ne bu arada? on bir nokta iki. Etkinliklere giriş yapabilmemiz için elli K N P'ye ihtiyacımız var. Onu tamamlamaya çalışırız önümüzdeki süreçte. Bakalım, güzel ya. Okey. Şimdi ben tableti falan bir şarja takacağım. on iki buçuk gibi, gece on iki buçuk gibi falan C Z'ye çıkacağım. Bakayım arkadaşlarımla falan da haberleşirim. Belki onlarla çıkarız. Bakacağız, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben farm atmaya diye gireyim dedim. Tamam mı? Sonra şunu unutmuşuz. Biz bunu bastıydık. Pazara da atmışız. Bunu da almışlar. Bunu da aldım. C Z'ye çıkacağız. Artun'la haberleştik. O da gelecek. Hemen takı toplayayım. yirmi M kadarlık. yirmi M'lik. Onu da kırdırayım, öyle geçeceğim. Şöyle Topladım. Şunu iki buçuğa buldum. Normalde ne kadar bilmiyorum ama bir beş M falan vardır bunun. Şimdi bunlardan bir tane alırsak çok ufak bir karımız oluyor. Fazlasını alırsak muazzam olur ya. İki tane alsak direkt Skill Quest'te işimiz bitiyor. bir G B para kasmamız gerekiyor sadece. Haydi bismillah. Tüh. Ver lan. Oğlum ver ya. Vallahi çok lazım. Ver lütfen. Lütfen ver. Lütfen. Kapattım açtım. Oh güzel. Kaldı üç. üç taneden de bir tane alırsak Skill Quest işimiz tamamlanmış oluyor. Haydi bakalım. Ya hak. Son iki. Bunlardan umutluyum. Ver lan. Hmm. Hadi oğlum. üç, iki, bir. Verdi be. Verdi. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Skill Quest işimiz bitti arkadaşlar. Totalde kaç para harcamış olduk? elli küsür M vardı ya. elli iki desen mana pot aldık. Hadi kırk M kaldı de. kırk M, yirmi M de şimdi harcadık. altmış M. beş tane Skill Quest aldık. Bence güzel. Şimdi doksan sekiz buçuk M para kasmamız lazım. Ben gidiyorum C Z'ye. Bir Artun'la buluşalım. Başka kimse var mı bizden bilmiyorum. Geçince bir bakalım.
Şunları pakete tek mi?
Attım mı o zaman yürü. Ya hak.
Bana biri, bana biri çalışıyor ama.
Aa geliyor.
Kapat Hakan'ı. Hakan'ı kapat.
Hakan ne oldu Hakan?
Hakan'ı.
Drake dolu.
Geliyoruz. Ben bir Master on beş basayım. Bunlar mı gene? Aa, motor house mu?
Kalkanla vuruyor mu?
Oğlum iki tane B P'nin arasından seni kim kurtarabilir? Kurban olduğum. Kendine kür al.
Burada biz farm atacağız. Bak.
Geldi geldi geldi.
Ee ne olacak şimdi? Bana mob vuruyor bir yandan da ya. Oh, ben hayırlı işler. Hadi benim farm bitti.
Oğlum burada mı açıyoruz lan otoyu? Yanlış yerde açtım.
Gene geldiler ki köprüde bekliyorlar. Ben dümenden açtım.
Beklesinler. Priest'ten ayırdım ben bunu.
Olur vallahi, bana N P lazım ya.
Priest var. Asas da geldi. Bunlar akıllanmıyor. Kesemeyeceksin oğlum beni. Şimdi arkadaşlar biz buradayız. Biraz böyle bu slot doluydu. Burayı boşaltmakla uğraştık. Nitekim boşalttık da burada devam ediyoruz. Ben şu ana kadar bir bus aldım. Bir tane Battle Impact var. Şimdi kaydı durduracağım burada. Aralara girmeye çalışacağım. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar gene farm diye çıktık da biz baya böyle bowl'da falan bomboş takıldık. Bir süre Drake döndük. Dropları pek beğenmedik. Dedik ki hadi gidelim bowl'da fragment falan kazalım da bowl'da çok hareketliydi. T C'ler bitmeye yakın, ben bıraktım. Şimdi üstümü açtım. En ballı dropları ben aldım bu arada. Bir tane <laughs> bus aldım. Bir tane de level dört fragment aldım. Onun dışında işte şunlar var, gördükleriniz var. N P C'ye sallayayım. Level dördü de bu char'la aldığımız ilk fragment. Ondan mütevellit bunu kıracağım. Belki bir şey atar. Hiç sanmıyorum ama bir deneyelim. Bir siftah olsun. üç, iki, bir. Evet. Weapon bonus aldık. Şimdi iki boost bir Thunder Impact var. Thunder Impact para etse boostları ona harcardım ama Thunder Impact'te para etmiyor. Bir şey de basmayacağım. üç M paramız var. Şu S C'leri şöyle kaldırayım ben. Şimdi şunu taktım. Elime gidiyorum tabii ki de A F K farm yapmaya. Bugün biraz ölçmeye çalışalım ne kastığımızı. Ee, net bir şekilde. Saat gece üç. Üzerimde yirmi sekiz dakika bir oto atak var. on bir adet de pakette var. beş bin beş yüz kırk yedi mana potum var. Bu şekilde bıraktım. üç nokta bir M'de paramız var. Bakalım sabah, yani böyle bir sekiz dokuz saat sonra falan ne durumda, ne kasmış, ne etmiş ona bir bakalım. Haydi bay bay. Şimdi arkadaşlar günaydın. Saat on iki olmak üzere. Şunu bir keselim, duracağım. Tamam. Şimdi üzerimi açıyorum. Hatta şöyle yapayım. Tavan atıyorum. Kağıtları bir satayım. Şu mageyi sattım. Şunu sattım. Şunu sattım. Şuraya uyumadan attıklarım da var. Onları da aldım. yirmi dört nokta dört M nakit para var. Biz uyumadan önce üç nokta bir M üzerimizde vardı. yirmi bir nokta üç M artı diyorum. Şu Rogiyeler dört yüz K getirecek şekilde pazarda gidiyor. beş tane Rogiye var. Bunlara iki M dedim. Şunlar da iki yüz K falan getirir. Warrior'lar ve P S'ler. üç beş tane de bundan var. bir M de buna dedim. yirmi dört nokta üç M yaptı. Şimdi masraflara girelim. Şunu beş değil de dört olarak sayacağım çünkü daha doksan yedi dakika var. dört olarak sayayım. Bunun dört tanesi aşağı yukarı dört M yapıyor. Hatta dört M'den bile az. üç nokta yetmiş beş M diyeyim. Sonra yarım paket kadar neredeyse mana harcamışız. Buna da yedi M dedim. Masrafları düşünce on üç nokta beş M para kalmış. Buna yaklaşık sekiz dokuz saat diyebiliriz. Şöyle yapayım. Saat üç gibi başlamıştık. Hadi dokuz saat diyelim. Saatte bir buçuk M, yirmi dört saatte getirisi aşağı yukarı otuz altı M. Masrafları düşünce. Premium pus masraflarını dahil etmedim. Yani onları da düşünsem otuz M falan getiriyor ki slotta biz çok fazla heal'a duruyoruz. Yani M iki ile vurmamızın, yani Master iki ile vurmamızdan dolayı muhtemelen biraz zor kesiyoruz. Zaten slot da aslına bakarsanız iki kişilik bir slot. Yani iki çarın dönmesi gereken bir slot. Yani biz tek çar bir dönmeye çalışıyoruz. Ona rağmen yani otuz altı M kötü para değil. Hatta beklediğimden daha fazla diyebilirim. Bir de orayı biz Master on iki ile dönüp denemek istiyorum. Tamam, Master on iki vururken daha fazla mana harcıyor ama daha az heal'a duracak. Bu zamandan da tasarruf demek. Daha az heal'a durmak demek. Mob'u da daha hızlı kesmek demek. Kötü değil bence. İki çarla çok iyi olabilir gibi ya. Şu tek Monster Stone'umuz var. Ona da girelim. Sonra tabii ki biz bunları pazara koymayacağız. Biz bunları gene basacağız. Şimdi şöyle yapmaya karar verdim. Hiç vakit kaybetmeyeyim. Saat beşte oyun aylık bakıma girecek ya. Ben üzerimi boşalttım, bankaya attım. Farklı bir yere götürelim, bırakalım. Bir beş saat orada dönsün. Merak ettiğim bir yer var. Hemen oraya gidiyorum. Tamam, bir Grey R P'ye götürelim, bırakalım. Saat beşe kadar orada kalsın. Bir orada ne kastığını görelim. Şöyle üstümü göstereyim. yüz K para bıraktım üzerimde. Ee, bu Grey R P'de Blood Dagger atıyor. Ee, buradan da biraz bakalım ne kadar kasabiliyoruz, nasıl atıyor, onu görelim. Onlar da gelince akşama falan aylık bakımdan sonra onların upgrade'ini yaparız. Evet, burası boş. Şimdi bir ne attığına bakalım. Blood Dagger atıyor. Kağıt atıyor. Burada bir de Guard Armor'lardan atıyor. Da Blood Dagger'ın N P C'ye satış fiyatı kaçtı? kırk beş K mıydı? Hatırlamıyorum. otuz K yapayım da. Ne olur ne olmaz. Kontrol ederim zaten arada bir. Buna malis atmamıza gerek var mı? Kaldırayım, öyle deneyeyim. Yok ya, malis atmadan da kesilir bu. Coins miktarı da fena değil. Saat beşe kadar bir burada dönelim bakalım. Üstüm bu şekilde. Bira bismillah kağıt aldık. Saat beşte görüşürüz. Ya ben kayda girdim zannediyorum, deminden beri girmemişim. Çok da bir şey olmadı da e, şunu özetlemiştim. Şimdi dün harbiye bıraktık. Saat beşte oyun güncellemesi gelecekti. Nitekim geldi, yetişemedim ben. Yani güncelleme bitmeden bir slotu durdurayım demiştim ama yetişemedim. Akşam da bizim Erhan farm çarı kasıyormuş. Dedi kasar mıyız beraber? Dedim kasarız. Crimson'a oturduk. bir iki saat sonra falan ben D C olmuşum. Şimdi işte bugün anca vakit buldum çünkü gidiyorum ben. Ee, evde değilim bir süre, bir hafta falan. Hendek'e gideceğim aile yanına. Ama kayıtları falan alacağım.
Kamera falan olmayacak sadece. Kayıtlar tam gaz devam edecek. Ondan sonra neyse upgrade'e başladım işte. Dünkü Granite Golem'den düşen Titanları aldım bankadan. Ondan sonra Grey Harpy'den düşen Blood Dagger'ları aldım. Grey Harpy'den de ne düştüğünü not aldım. Okuyayım size. Kağıtları sattığım zaman totalde on bir nokta iki M para atmış bize. Yaklaşık beş saatte. E, altı tane Blood Dagger atmış. Onunla tanesini iki yüz K desem böyle on üç buçuk M falan yapıyor yani. on üç buçuğu da böyle beş saate böldüğümde saatte iki nokta yedi M masraflar dahil olmadı. Yani masrafları falan çıktığında galiba bir nokta dört M falan yapıyordu. Günlükte böyle aşağı yukarı otuz bir otuz iki M civarında bir şey yapıyor. Onun kaydını alamadım ama hesaplamasını yaptım. İşte upgrade'e devam ediyordum. Şöyle üstümü de açtım. Rogiyeleri bitirmek üzereydim. Şu artı altı oldu, şu beş oldu. bir, iki, üç parça yanmış. Şuradan da göstereyim hatta. Şu dört oldu, şurada beş oldu. Burada artı üçü yaktım. Sonra ötekini altı yaptım diye devam ediyor. Şimdi yine aynı mantık, bunu dörde attım. Şimdi bunu altıya sallıyorum. Channel bire geçeceğim ya. Ver oğlum. Güzel. Şimdi ben akşam yolculuğa çıkıyorum. O yüzden bölümü az sonra bitireceğim. Şunları bastıktan sonra. Ee, birkaç bölüm beni göremeyeceksiniz. Onun bilgisini vereyim. Bu ne maşallah dörde beşe yanıyor çatır çatır. Oh, ne oldu? iki parça artı altı. on dört M para. Niye bir hesapta bir eksiklik var? yirmi iki. He, he. Bankada para var bizim, şey var. Hmm, Grand Golem'den sonraki para var. Aynen. Ben diyorum niye parada bir eksiklik var, bir gariplik var diyorum ya. Tamam, şimdi oldu. Şimdi otuz altı nokta altı bu ikisi. yediye atayım ben bunları. Bölümü kapatıyoruz zaten. Ben bu bölüm belki bir de skill açarız dedim de. Skill quest'leri topladık ama bir G B çıkartamadık. O zaman bir yedi şansımızı deneyelim. Kapanışı şöyle güzel yapalım. Şöyle ballı şanslı bir kapanış olsun. üç, iki, bir. Ya hak. Alıştım artık. Vallahi alıştım, billahi alıştım. Bunu da atıyoruz. üç, iki, bir. Ver bakayım. Tamam, yemedi. Bir tane Rogi'yi aldık. yirmi beş M diyelim buna. kırk altmış M para oldu. Skill açmak için kırk M eksiğimiz var. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben yola falan çıkacağım için hiç A F K bırakamayacağım şu an. E, çünkü cihazı falan yanımda götüreceğim. Şimdiden söylüyorum. Oraya varayım. Rahata erdiğim an böyle bir yerleşim bilmem ne falan filan. Boşluk bulduğum anda götürüp Granite Golem'e bırakıyorum. Sabaha kadar orada takılıyor. Sabah da ben video kaydına geliyorum. Yani önümüzdeki bölümü ben farm atmış bir şekilde karşılayacağım sizi. Bunu da pazara atıyorum. Bölümü de burada kapatıyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ufak bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.